Biliyorsun değil mi, delirdiğim zaman gözüm bir şey görmez. Bir daha ailemin etrafında dolaşırsan, yakınımdaki insanlara huzursuzluk verirsen, anlaşma manlaşma dinlemem, koparırım kafanı. Duydun mu lan?
Etrafım beni ırgalamıyor aslanım. Benim derdim seninle.
Cemre'den de uzak duracaksın. Uğraşma o kızla. Aramızda senin sandığın gibi bir şey yok. O benim sevgilim değil. Benim biraderimin nişanlısıydı o. Ayrıldılar artık. Ortak noktamız kalmadı. Bitti. Mahallemizdeki bir kız. Arkadaşımız olur yani. Korkutma kızı boşu boşuna.
Allah Allah. Sen ilk defa o kızı uğruna dövüşmüştün halbuki. Dün gibi hatırlıyorum. Kazanmayı öğreniyorsun.
Ben senin var ya! Alın lan şunu! O kız benim arkadaşım dedim lan!
Tamam, tamam. Öyle olsun.
Öyle zaten.
Benim için dövüş gerisi beni ilgilendirmez. Dövüş, kazan, babanın borcunu öde. He. Pazarlık yok. Para isterim diye tutturmak yok. Bunlar da anlaşma maddeleri koçum. Arada gönlümden ne koparsa veririm.
Ben gönlünü...
Hadi git şimdi. Benden haber bekle. Yeri ve zamanı bildireceğim. Ne zaman arayacağım hiç belli olmaz. Her zaman dövüşecekmiş gibi hazır ol. Kendine iyi bak. Formunu koru. Kaslarını kuvvetlendir. Problem yaşama. Dövüşmen tehlikeli biliyorsun. Ayakta kalabilirsen ne âlâ. Yok eğer ölürsen ne yapalım? Takdiri ilahi. <laughs> Nereye gidiyorsun? Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbü.
Ay iyice sıtkım sıyrıldı vallahi. Yani yeni bir yerde dükkan bulup açacak durumum olsa bir dakika durmam şu mahallede. Müşteri her yerde olur. Ama bu kiraları ben ne dükkan bulurum ne ev bulurum. Eski kiracıyız diye tamam oturuyoruz ucuz ucuz. Yani onunla bile kıt kanaat geçiniyoruz düşün. Maddiyat işte, Allah kahretsin. Bağlıyor elimi kolumu.
Anne.
Yoksa bayılmadım ben. Şunlarla yüz yüze bakmaya.
Gülten Hanım.
Buyurun.
Çok özür dilerim. Aile meselesidir diye karışmak istemedim ama sizin canınızı sıktılar galiba.
Hem de nasıl? Hem benim hem Cemre'nin. Bıktım vallahi.
Yardım edebileceğim bir şey varsa...
Yok. Yapılacak bir şey yok. Yüz yüze bakacağız işte böyle. Mecburen. İçimize atıp atıp oturacağız.
Hay Allah. Ben sebep oldum ama...
Sizin ne suçunuz var canım? Ben gidip söyledim. Karşıdaki dükkan boş diye.
Yine de ben konuşurum gidip Sami Bey'le. Yani çocuklar ayrıldıysa ayrıldı. Komşuluk baki değil mi?
Yok yok yok, siz hiç karışmayın lütfen. Çünkü durum bambaşka.
Öyle mi? Anlıyorum.
İyi günler size. Çok teşekkür ederim. Maşallah. Bir de el mi sallıyorsun arkalarından?
Güney'e sallamadım anne. Ali'ye salladım.
Salla.
Bocalıyor. Ortama da uyum sağlayamadı. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Asıl senin destek çıkman lazım. Para pul manasında demiyorum. O konuda zaten yaptın yapacağını. Ama moral desteği de önemli be abi. Anlatabiliyor muyum? Başka bir şekil yani. Bak diyorum ki akşam bir şeyler yapalım. Üçümüz. Çıkalım yemek yiyelim. Gülelim, eğlenelim. Havalandıralım biraz. Hem sana da iyi gelir. Bana da iyi gelir. Hı?
Tamam, yapalım bir şeyler.
Aslansın. Haberleşiriz o zaman. Olur. Hayırlı işler Naime teyze.
Sen de neler saklamışsın içinde be oğlum. Nelere takmışsın öyle kafanı? Senin kardeşin hiç öyle şey yapar mı? Boşu boşuna günahını almışsın. Hem onun hem Cemre'nin. Beni de alevlendirdin. Açtım telefonu. Neler dedim kıza. Nasıl mahcup oldum. Hoş en başından beri layık görmedim pek onu sana ama o ayrı konu tabii. Ama Kuzey'le onu yakıştırmak, o olmadı işte. Hiç olmadı. Olan oldu. Laf ağızdan çıktı bir kere, ne çare.
Ha, boşmuş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gültenciğim çok acelem var. Hemen bana bir fön çeker misin? Bir de makyaj.
Tabii. Saçın temiz mi?
Temiz.
Geç canım.
Hı hı.
Önce makyajı yapalım, saç bozulmasın.
Olur.
Anne, ben eve gidiyorum.
Aa, hayır hayır lütfen Cemre'cim bana yardımcı olur musun? Bak orada makyaj malzemeleri var yavrum. Hadi lütfen al onları getir bana. Cemre lütfen, lütfen rica ediyorum lütfen.
Kızın mı?
Evet evet Cemre.
Çok güzel maşallah.
Ay şansı güzel olsun. Dön canım.